Belancılıyız galiba. Evet. Hangi bölüm? Okumuyorum. Ülkemizin en büyük problemi nedir? <laughs> Burada, buradaki Antalya'nın içinde doğruları gezdiler bu yana. Yukarıda büyük bir park var. Nişan yapan yerler burası. Hepsi buradan düğün yaparlar yanımıza. Şu gübre 15-50 milyon. Burada hali yok bazen. Millete kriz var. Herkes kredi güveniyor. Biz de dolarla korkuyoruz. 2 milyon, 2 milyon. Nasıl güncellemiyoruz? Geri yok. Böyle bir mesaj mı verdiniz dünyaya? Evet yani? böyle Can salım. İç içeyim. Iç, iç. Ben buralımlar. Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem. Evet. Allah bilir. İngilizce'de men yerine Roman woman yerine ki bu dilin adı Üsamaki. Bu dili ben çıkarttım. Tanrı'nın kırbacı Atilla'dan geliyorum. Alparslan 1299 Osman Bey, Orhan Gazi, Sokullu Mehmet Paşa, Abdülmecid Deli, Padişah bile benim dedem. Gelin beni burada bulun. Benim adım Usama